Kuzineyi de ateşleyelim. Burada da çayımız demlenecek. Sevil'in bir sürprizi daha var burada. Börek yapacakmış.
Ha, sürprizi kalmamış. <laughs>
Çekim diye değil değil mi bunlar?
Her zaman yapmıyor muyum aşk olsun?
Beklenti yükseltirsin bak böyle.
Hep söylemez misin?
Evet. Kuzine ateşi de tamam.
Geriye kahvaltının kalan kısmını hazırlamak var.
Evet, geriye lezzet kaldı. Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Vay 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 vay.
Suyumuz da kaynadı.
Çay mı demleyeceksin bize?
Çayımızı demleyelim.
Oo, klasik.
Evet. Bir çay klasiği.
Çaykur tomurcuk. Lütfen içiniz.
Bu çok yoğun olduğu için fazla atmayacağım. Kokusu güzel güzel geldi.
Şöyle ortamı göstereyim. Odunluğumuz da geldi. Nasıl olmuş? Hemen şurada sağda.
Eline sağlık. 2 dakikada kurdun. Çok da güzel görünüyor.
Evet. <laughs> 4 tane vidası vardı. Onları sıktım. Oh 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 oh.
Çayımızı demledik.
Evet. Kuzinede çay.
Güzel güzel.
Çayla ilgili senin bir daha
Çayla ilgili.
action'ın, hareketin olacak gibi hissediyorum.
<laughs> Evet. O da sürpriz olsun. Oy.
Oh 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 oh. Evet, kaynama sesi geliyor.
Allah. Bu da demlensin bakalım.
Evet. Evet.
Nasıl?
Müthiş. Bıldırcın yumurtaları. Onları unuttuk.
Bıldırcın yumurtalarını koyacağız.
Evet.
Bunlar kaynayacak minik minik.
Tamam. Evet. Oldukça besleyici. 3 adet bıldırcın yumurtası. Teşekkür ederiz sevgili bıldırcınlarımıza.
Bıldırcınlarımıza teşekkür ederiz.
Evet.
Sevgiyle yapıldı, sevgiyle yenilecekler.
<laughs> Tek lokmada.
<laughs>